Çok kıymetli hanımefendiler, Gazeluşağı'nın güzel insanları, vaktiniz hayırlı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz efendim. Hoş gördük, hoş bulduk. 16 gün sonra bir sandık geliyor. Bu sandıkta belediye başkanı seçeceğiz, büyükşehir başkanı seçeceğiz. Ama bu sandık sadece belediye başkanı seçeceğimiz bir sandık değil. Bu sandıkta Türkiye'nin son 11 yılda, 12 yılda elde etmiş olduğu gelişmeler, kalkınma, büyüme, istikrar devam etsin mi etmesin mi bunu da oylayacağız. 11 senedir Türkiye'de huzur var, kalkınma var, büyüme var, gelişme var. Türkiye bugün bölgesinde ve dünyada gayet güzel bir noktaya geldi. 2002 senesinde dünyanın en güçlü 26. ülkesiydik. Bugün dünyanın en güçlü 16. ülkesiyiz. 10 basamak birden yükselmişiz. Yükselmeye devam ediyoruz. Şimdi 30 Mart günü bu yükselme, bu büyüme devam etsin mi etmesin mi buna oynayacağız. Buna karar vereceğiz. Onun için